Merhaba sevgili izleyicilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güllaç tatlısı yapacağız. Bir önceki videomda yufkasını paylaşmıştım. Şimdi tatlısının yapımına geçelim. Tatlımız için iki buçuk su bardağı şekerim tencereme aldım. bir litre sütümü ilave ettim. Şekerim eriyene kadar bu şekilde karıştırdım. Hazır süt kullandığım için kaynatmadım. Serçe parmağınızı yakacak derecede olması yeterli. Ama açık süt kullanacaksanız mutlaka kaynatın. iki adet muzumu doğradım. Yufkalarımı bu şekilde sütümde ıslatıyorum. Kaseme alıyorum. Aralarına muzumu ilave ediyorum. Dilerseniz cevizli muzlu da yapabilirsiniz. Ben ceviz ilave etmeyi unuttum. Yorgunluktan olsa gerek. Bu şekilde peş peşe koyarsanız daha kolay e, ıslanıyor. Tek tek koymaktansa. Çocuklar da etrafımda dolaşıyor gördüğünüz gibi. Evet, bir kepçe sütümüzü üzerine ilave edelim. <clears throat> Pardon. Bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Tamamen bitirdikten sonra birer kepçe süt ilave ettim.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Onu da çekti gördüğünüz gibi.
Been waiting for you, my love.
Çektiği zaman tekrar ilave edebilirsiniz.
My summer love, been waiting for you, my love.
bir kilo süt e, tam geliyor zaten.
I can't forget the day we met, you looked so fly in your red Corvette.
Evet, şimdi süslemesine geçelim.
Your hair, your look, your everything.
Ben süslemek için krem şanti kullandım.
When I see it all, I knew that you were mine.
Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz, tercihinize bağlı.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone, my Summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love.
Evet, tüpüm de bitti. Kremamı tekrar doldurup devam ettim. Dondurucumda çileğim vardı. Ortalarına ilave ettim.
I'm blinded by what I feel.
Umarım beğenir ve destek olursunuz.
My love is forever yours.
Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Akşam çekimi olduğu için biraz karanlık oldu. Kusura bakmayın.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender.